Duygusal zekası yüksek insanların on özelliği. Duygusal zekamızı geliştirmek için hepimizin gözlemleyebileceği, öğrenebileceği ve edinebileceği duygusal zekaya sahip insanların on ayırt edilebilir özelliği vardır. Sadece kendi duygularının keskin bir şekilde farkında olmakla kalmazlar, aynı zamanda başkalarının duygularını da anlarlar. Duygusal zeka, kişinin duygularını ve başkalarının duygularını algılama, değerlendirme ve yönetme yeteneğidir. Bu yeteneğe şu dört ana kapasite dahildir. bir. Kendisinde ve başkalarında duyguları doğru bir şekilde algılamak. iki. Açıkça akıl yürütmek ve düşünmek için duyguları kullanmak. üç. Duygusal anlamları anlamak. dört. Duyguları yönetmek. İşte duygusal olarak zeki insanların bazı temel özellikleri. Daha dolu ve bilinçli yaşamak için bunları inceleyin ve kendi yaşamınıza ve alışkanlıklarınıza dahil edin. Duygusal zekası yüksek insanların on özelliği. bir. Duygularının farkındadırlar ve bunlara dikkat ederler. Dört dallı duygusal zeka modelinin Doktor Peter Salovey ile birlikte geliştiricilerinden psikolog John Mayer'e göre, duygusal zeka, duyguları algılama yeteneğidir. Düşünceye yardımcı olmak için duygulara erişme ve bunları oluşturma, duyguları ve duygusal bilgiyi anlama ve entelektüel büyümeyi teşvik etmek için duyguları yansıtıcı bir şekilde düzenleme kabiliyetidir demiştir. Başka bir deyişle duygusal olarak zeki insanlar kendilerinin farkındadır. Duygularını ve başkalarını nasıl etkilediklerini ve etkilendiklerini anlarlar. iki. Duygularını düzenleme alışkanlığı geliştirirler. Duygusal zekası yüksek insanlar duyguların geçici, tatmin edilemez ve zaman zaman güvenilmez olabileceğini öğrendiler. Bu yüzden hemen harekete geçmemeleri gerektiğini biliyorlar. Bunun yerine duraklarlar, olup bitenleri düşünürler ve ancak bir süre bekledikten sonra buna göre hareket ederler. Hareket etmeden önce düşün sözü bu tür bir kontrolün örneğidir. üç. Duygusal hatalarından ders alırlar.
Öfkelendiğimizde kendimizin ve başkalarının çıkarlarına karşı tepki veririz. Bir duruma rasyonel bir yaklaşım kullanmak yerine duygusal durumumuzun davranışlarımızı belirlemesine izin veririz. Duygusal olarak zeki insanlar davranışlarını inceler ve tetikleyicileri belirler. Duygularını dengede tutan ve duygularını kontrol altında tutan alışkanlıkları benimsemeyi öğrenirler. dört. İyi dinleyicilerdir. Duygusal zekada en önemli sosyal becerilerden biri dinleme yeteneğidir. Sadece kendinin ve diğer kişinin farkındalığını edinmekle kalmaz, aynı zamanda kişinin ne söylediğiyle ilgili endişesini de gösterir. Böyle bir değiş tokuş, rahat, dürüst iletişim sağlayan bir uyum ve bağlantı kurar. beş. Açık fikirlidir. Duygusal olarak zeki insanlar açık fikirli olmayı öğrenirler. Yeni insanlarla tanışmaya ve yeni deneyimler yaşamaya ilgi duyarak sosyal ve entelektüel olarak büyümek isterler. Yeni fikirlere ve şeylere bakmanın alternatif yollarına eşit derecede açıktırlar. altı. Anı yaşamayı öğrenirler. Geçmişe takılıp kalmak ya da gelecek için endişelenmek ters etki yapar. Anı takdir etmenin ve deneyimlemenin tek yolu anda kalma alışkanlığı geliştirmektir. Duygusal zekası yüksek insanlar bu kavramı anlarlar. Bu yüzden kendilerini şu anda olup bitenlerin farkında olmak ve buna katılmak için eğitirler. yedi. Uyum yeteneği kazandılar. Uyarlanabilir olmak, esnek olmak, değişimi kabul etmek ve farklı durumlara kolayca uyum sağlayabilmektir. Açık fikirliliğe benzer. Hiçbir şeyin aynı kalmadığını hepimiz biliyoruz. Duygusal olarak zeki insanlar bunu anlarlar. Böylece sürekli değişen bir dünyada değişken koşullara uyum sağlamayı öğrenirler. sekiz. Dengelidirler. Duyguları üzerinde olağanüstü bir kontrole sahip oldukları için yüksek duygusal zekaya sahip olanlar soğukkanlılıklarını korurlar ve nadiren kendilerini kaybederler. Kolay geçinirler, harika takım arkadaşları olurlar ve sakin, kendinden emin bir duruş sergilerler. Böyle bir insanı kim taklit etmek istemez ki? dokuz. Başkaları için empati geliştirmeyi öğrendiler.
Duygusal olarak zeki insanlar başka bir kişinin neler yaşadığını anlar ve önemserler. Destekleyici ve anlayışlıdırlar. Bu da daha derin ve anlamlı ilişkiler geliştirmelerini sağlar. Empati kalitesi olmadan ulaşılamaz olan başkalarıyla bağlantılar kurarlar. on. Ne zaman aşırı rahatladıklarını, konfor alanında olduklarını bilirler. Çoğumuz rahatlık alanlarımızda kalmanın kişisel gelişimi desteklemediğini anlıyoruz. Yüksek duygusal zekaya sahip kişiler rahat alışkanlıklara ne zaman tutunduklarını ve ne zaman bir şeyleri değiştirme zamanının geldiğini anlarlar. Duygusal zekaya sahip olmak kesinlikle yaşam kalitemizi arttırır. Yüksek duygusal zekaya sahip kişilerin ayrıca madde kullanımı, dürtüsel eylemler veya şiddet gibi yıkıcı davranışlarda bulunma olasılıkları çok daha düşüktür. Bunun yerine sağlıklı ilişkilerden, olumlu sosyal etkileşimlerden, tatmin edici kariyerlerden ve genel olarak kişisel tatminden hoşlanırlar. Yüksek duygusal zekaya sahip insanlar, duygusal sorunlar hakkında akıl yürütme becerisine sahiptir ve sorunları çözmek ve hedeflere ulaşmak için duygusal bilgileri etkili bir şekilde kullanabilirler.